Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toca Boca'da mesela parayla bir şey alamadınız. Bedava oyun size ev veriyor. Bugün onu yapacağız. Ama bu videoyu zenginler de izleyebilir, fakirler de. Ben çünkü böyle güzel bir ev yapacağım. Arkadaşlar, hangi ev yapacağıma bakın. İstiyorsanız siz de yapabilirsiniz evime aynısını. Şimdi geçelim. Şimdi arkadaşlar hemen evimizi kuralım. Biliyorsunuz ki bu gökkuşağı evi ne? Bütün renk pembe çekmiştim. Nerede? Buldum. Bu ev. Biliyorsunuz ki bu evi parasız bir şekilde veriyorlar arkadaşlar. Şimdi ben fakir eşyalarıyla bu evi yapacağım arkadaşlar. Şimdi her şeyi ilk önce çöpe atın. Şimdi arkadaşlar tuvalet alıp buraya bir tane tuvalet koyun. Sonra bu tuvalet, bir dakika arkadaşlar, şöyle ters koydum. Şöyle koyun. Sonra böyle şundan iki tane alın. Böyle koyun arkadaşlar. Tarak. Bir tane şuraya diş macunu ve bir tane de diş fırçası. Bir de arkadaşlar şampuan. Şuraya bir tane şöyle. Şöyle buraya peçete, duş ekleyip. Arkadaşlar bu arada istediğiniz eşyaları koyabilirsiniz. Ben ya da böyle boş bir ev yapayım. Siz görün nasıl oluyor diye. Alamıyorum diş fırçasını.
Arkadaşlar ya da ben eşya da ekleyeyim. Şunu şöyle koyduk. Arkadaşlar şimdi buraya da şampuan, bir de tarak koyacağım. <clears throat> Şimdi şu tarağı ama buraya koyacağız. Tamam arkadaşlar, şimdi yatak odası. Arkadaşlar bu arada bu evi ben böyle YouTube'dan falan bakanlar oluyor ama ben bakmıyorum. Arkadaşlar onu da söyleyeyim şimdiden. Arkadaşlar bu arada ben bu evi sileceğimi sanmıyorum. Çünkü gerçekten çok güzel oluyor. Ama buraya halı koymayı unuttum.
Arkadaşlar şimdi buradaki eşyalara geldi sıra. Ama bir şey eklemeyi unuttum. Onu da ekleyeyim hemen. Arkadaşlar evet, şimdi eşyalara geldi sıra. Arkadaşlar ben bu evi size de tavsiye ederim. Ama siz beğenmezseniz yapmayabilirsiniz. Şimdi bir tane oyuncak alacağız. Şöyle bir ayıcık alacağız. Ve bir tane araba alıp buraya koyuyoruz. Arkadaşlar devam edelim. Şimdi buradan ne alıyorduk? Şu yastığı alıp buraya koyuyoruz. Yanlış yastığı aldım. Bu yastığı alıp buraya koyuyorduk. Şimdi duvara bir tane saat ekliyoruz. İki tane. Arkadaşlar bunlar bedava veriliyor mu? Ben bilmiyorum. Ama koymayacağım onları. Ama zaten ben bunu ilk defa görüyorum. Yani ikinci defa. Ben onların orada olduğunu unutmuşum. Şimdi arkadaşlar ışıklarımızı ekleyeceğiz.
Arkadaşlar şöyle ışıklarımızı da ekledik. Buraya bir tane böyle büyük bir ışık ekleyeceğiz. Şuraya bir tane mum yakıyoruz. Ve hayvan yerine girip buradan bu oyuncaktan alıyoruz. Arkadaşlar bu arada bakın bu oyuncak böyle oluyor. Ve şuraya bir tane yok. Bu buraya değildi. Şöyle bir tane de şöyle tuvalete de ekliyoruz. Buraya bir tane çiçek. Şundan da buraya bir tane koyacağız. Arkadaşlar şimdi ne koyacaktık? Tamam. Tamam. Şimdi onu da koyuyoruz. Buradan tamam. Buradan ne alacaktık? Buldum. Arkadaşlar bunu buraya koyuyoruz. Bu takvimi de şöyle koyuyoruz. Bir de buraya bir tane ışık ekliyoruz. Arkadaşlar bir de şuraya bir tane kitap ekliyoruz.
İşte buraya bundan ekleyip bitiyor. Buraya da. Arkadaşlar bence güzel oluyor. Işıkları açalım. Ama çok aydınlık oldu. O yüzden bir tanesini yak. Ya da yanmasın ışıklar. Şimdi tamam. Şimdi oturma odasını yapacağız. Bu koltuktan ekleyeceğiz. Şöyle iki tane puf. Şöyle bir küçük bir masa. Arkadaşlar bundan alıp vazo vardı. Evet, buradaymış. Tamam, şöyle buraya koyuyoruz. Arkadaşlar ama şu televizyonlara dikkat edin çünkü ikisinin hizası aynı olmalı. Bakın şimdi. Şimdi aynı anda televizyonlara basacağız. Tamam arkadaşlar, bu kanalı açıyoruz. Şunu da şuraya. Arkadaşlar bedava perde veriyorum. Yok, vermiyorlardı, evet. Şimdi arkadaşlar şöyle kalpli bir halı yapacağız.
Arkadaşlar şimdi de şuraya bir tane raf ekleyeceğiz. Ama bu televizyonu şöyle üste çıkartacağız. Çünkü arkadaşlar buraya eklemem gereken dolap var. Arkadaşlar şu pusulayı siliyorsunuz ve bundan ekliyorsunuz. Arkadaşlar siz bunlardan ekleyecek kullanacaksınız, kullanabilirsiniz ya da ben de kullanayım arkadaşlar, ama sizde var mı bunlar hiçbir fikrim yok. Bunlar bedavaya mı geliyor yoksa bir tek hileli olanlara mı geliyor? Arkadaşlar ben arkadaşıma soracağım. Çünkü o hilesiz yükledi. Bu videodan sonra soracağım. Arkadaşlar salonumuz da bitti. Son iki şey ekleyeceğim. Arkadaşlar bazen elimi algılamıyor. Tamam. Ve şimdi giriş. Arkadaşlar şimdi girişe geçtik. Şimdi arkadaşlar girişe bu malzemelerden eklemek istiyorum. Çok güzeller ya. Arkadaşlar burada böyle oluyor. Sonra evin rengine geçeceğiz.
Arkadaşlar, şimdi şöyle çöp kovası ekleyip şöyle şeyler ekleyeceğiz. Yani çöpler ekleyeceğiz. Arkadaşlar, şarjım biraz az, o yüzden özür dilerim ben ama bu videodan sonra tabletimi şarja takacağım tabii ki de. Şimdi arkadaşlar, sıra geldi ev rengine. Bir yerlere bunları ekleyeceğiz. Buraya bu rengi. Arkadaşlar, yanlış rengi yaptım. Aa, bu ne ara geldi. Neyse arkadaşlar, bu odalarda bu renklerden ekledim. Ay, yanlış ekledim buraya. Arkadaşlar, bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Arkadaşlar, son kez şöyle gezeceğim. Çünkü arkadaşlar dura dura geçeceğim. Çünkü yapamayanlar olabilir. Şimdi geziyoruz. Şurayı yamuk yapmışım. Düzeltiyorum. Tamam arkadaşlar. Ve giriş. Arkadaşlar, bence güzel oldu. İstemeyenler bu çöpleri yapmasın. Ve baştan söyleyeyim, kanalıma abone olmayı için, bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı için basmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.